Dü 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 dü. Piu. Dü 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 dü. Bakalım cephe hattı var mı? Ben bunu yaptım mı lan? Davut mangası. Hadi bakalım. Umarım hile yoktur. Hile gelmesin. Hile gelmedi mi güzel oluyor oyun.
We're moving. Let's go.
Ops.
So, what are we doing, Sergeant? For you, first aid.
What will I do soldier?
Tank spotted. Stay alert.
Abo, şu taraf, şu taraf, şu taraf. Koş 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 koş. Abo, bizimkilerden kimse yok. Yani bayrak var ya, şu bayrak. Şu bayrağı ele geçirmek için bölge girmeniz gerekiyor. Kim vurdu la beni? Neredesin sen? Biz buraya gidiyorduk ha. Burada mısın? Ya yüz doksan gitti.
Capture that damn objective. Let's frog it.
Adamı gafil avladım resmen ya. O da beni gafil avladı anında.
Ben de Baldur's Gate'e döneyim madem. Gate, Baldur's Gate.
That's first aid for you. First aid. Take it.
Ya yeter artık, seni vurmak istiyorum çocuk. Vurdum. O da beni vurdu. Sen burada ne yapıyorsun? A F K mısın geri zekalı?
Rustik hoş geldin. Aleykümselam.
Akusticus ester externus. Biraz fazla küfür ettim. Pardon çocuklar. Bu oyun beni çok sinirlendiriyor.
Use that first aid.
Benden garip sesler geldi mi abi?
First aid for you.
Yo. Akustikus dedin sanki biraz önce.
You got damage, I'll fix you up.
Hoş geldin Akustikus dedin.
Mustik dedim.
Ha benim benim bende öyle bir şey canlandı.
You're injured, I can help. Take that first aid.
Evet.
Ne denir ona? İ- İma etti. Ne denir ya?
İmge.
Yok öyle bir şey değil de. Çağrıştırdı.
O da evet.
Look, there, the scout. You hurt, I'll patch you up.
Çağrışımla imge galiba farklı şeyler. Ama bilmiyorum. Yakın gibi de geliyor bana.
There, first aid.
Evet bak manga lideri olmamla burayı almamız bir oldu bak görüyor musun? Hemen lider sana şey verince e, emir verince uyguluyorsun. Uygulayınca da alıyorsun.
First aid. Get patched up.
Böyle işte.
We have taken objective Charlie.
Geldim dostum. Manga lideri mangasına şey taşır mı? Sıhhiye taşır mı?
There, first aid. I can fix your wounds.
Bombanın üstüne atladım.
Benden ses geldi. yüz yirmi beş üstü motor sesi geldi. Evet doğru. yüz yirmi beş C C üstü motor sesi.
Capture objective Butter.
Go, go!
Ben şu cephe hattında şimdi bayrak açıldığı zaman koşman gerekiyor. Bayrağa yetişmen gerekiyor. Yani süresi var.
Evet.
Ee, ya nasıl diyeyim şimdi tek tek bayraklar var. Kısım kısım gitmek gitmek zorundasın. Bir bayrağı ele geçirdin mi diğer bayrak on saniye sonra açılıyor mesela. Açıldığı zaman da düdük çalıyor. Aynı zamanda sen de hadi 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 deyince de düdük çalıyor. Aynı zamanda çaldığımı çok seviyorum.
Evet.
Öyle denk getirmeye çalışıyorum.
Şu an niyeyse böyle bir şeyim düşük. Modum düştü çok hızlıca.
Evet.
<clears throat> Bir iyi hissetmiyorum kendimi.
Fling a grenade! Enemy machine gun.
Allah Allah. Geçer inşallah hızlıca ya.
That's an enemy shock trooper.
Dur dostum gelemeyeceğim şimdi.
Motordan çok anlamam.
Neyden çok anlamam?
Motordan. Pek anlamam.
Oo çok güzel yere ate alev attı adam.
That's one of their scouts.
Capture objective
Aa benim düdüğüm duyulmadı. Bir anda nasıl iyi oynadım lan. Anlık daha birazdan düşerim.
Use that first aid.
Bak bak bak. Çok güzel yerleri kapatıyorlar ha. Aa burasıymış. Hatta girin lan. Keşke tüfek bombam olsaydı.
Yanımda çok bereketli biraz.
Gelemeyeceğim dostum. Ah siktir, yine mi o? Ya çok uzağa veriyorsun ya.
First aid. Use it.
Cem. Yanımdaki abimin adı Cem.
Hayırdır, kim o ya?
Chatimden birisi sordu. Cem Korkmazer. Twitch T V'de <laughs> slash Cem Korkmazer.
First aid. Use it.
Orada engel mi var? Ne engel?
Sen korkma ser.
I can patch you.
Ananı yanımdaymış.
Ne var? Vuramıyor.
Adamlar öldürmeye yönelik oynuyor.
Machine gun. One of theirs.
Ok atabiliyor.
Nereye sıkıyorsun acaba dostum?
First aid. Get patched up. You lay down. Mind your heads.
Hadi be, vuramadım mı? Aha. Geldi buraya mustik.
Kör görüsü varmış ya.
Ne görüsü?
Kör görü. Bakmadan görüyor hayvan.
We have taken objective Apples.
Tutamıyorum Allah Allah.
There's some first aid.
Enteresan ya.
Attack the new objective.
Gotta destroy the objective.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hadi bakalım ileri.
You want those wounds patched? Okay.
Ne? Oraya o benim sis bombam sandım. Tabii B F bir yıllardır oynarım.
We have armed objective Butter.
First aid for you. Here, first aid.
We have armed objective Apples.
Here, first aid.
Aa, adamlar oynamayı bıraktı herhalde. Ananı. Gelmiyorlar mı? Aha tank. Eyvah.
First aid for you.
Bu da son şeyleri çok güzel ya.
Destroy the damn objective.
We have taken out objective butter.
Arkamda. Burada bir yerde. Bu düşman mı? Bitti bitti. Aldık. Oğlum oyuna bir girdim var ya, her yere aldık lan.
Çok iyi.
Benim gelmemi bekliyorlarmış. Ya Sina çölü olmasın. Price. Price. Price de tavuğ. Tavuk. Tuhu. Tuhu. Ya Sina. Sina kötü ya. Ha gerçi yok. Sina, Sina cephe hattı güzel olabilir. Cephe hattı Sina da güzel oluyor. Davut üçüncüyüz. <laughs> Tamam görüşürüz. Karşılama bonusu mu bu? Günlük hurda ödülü. Tabi benden başka sıhhiyeci olmadığı için sıhhiyede birinciyim. Manga skorunda da birinciyim. Tamam olan emir.
Teknik olarak niye takip ettiremedim?
Kimse emir vermemiş.